İstanbul Pro Hunt iki bin yirmi dörtten merhabalar. Şimdi e, kardeşim ismini biliyorsunuz, birazcık şey yapıyoruz. E, Serdar Bey kardeşimle ismini pek şey yapmıyoruz, o yüzden zikretmek istemiyoruz.
İsim vermek istemediğimiz.
Sercan diyelim o zaman. Sercan Bey, Serdar Bey kardeşimle Kurşun Arms'tayız.
Bence adımla hitap etsek de.
E, bizi davet etti. Şimdi yeni bir model çıkmış.
Hı hı.
Ben daha önce de duydum ama hiç görmediydim. Denk gelmişken bir çekeyim istedim. Şimdi tüfeğimiz normal bildiğimiz tek kırma. Eskiden meskiden avda mavda kullanılan e, çakmaklıktan sonra ilk üretilen tek kırma bir tüfek. Doğru biliyorum, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Tüfeğimizin özellikleri bu ya tek kırmanın neyinden bahsediyorum dersin, bu tek kırmanın çeşitli özellikleri var. Şunu da göre koyalım. İyi kırarım her tarafı.
Ben tutabilirim istersen.
Şimdi bu tüfeğimiz dört kalibreyi aynı anda atabilen bir tüfek. on iki, on altı, yirmi ve otuz altı olmak üzere dört kalibreyi tek kasa dört namlu şeklinde düşünebilirsiniz. Şu bölünmüş hali, bu otuz altı kalibresi, yine namlusu dört bin yüz kırk delme çelik, e, kasası çelik, dipçik ve el kundağı polimer. Şu alt kısmı da çelik, e, alüminyum bir malzemeden.
Zamak.
He?
Zamaktan da yaptığımız var. Alüminyum olarak da yaptığımız da var.
Evet, bu alüminyum gibi gördüm ben bunu.
Genel çoğunlukla da zamak şeyi kabul etmediği için bazı siyah renklendirme yapılıyor.
Hı?
Bunları kabul etmeden dolayı alüminyuma döndürdük. Daha net çıkabilsin diye.
Evet. Anladım. Şimdi tüfek hafif, zaten tek kırma. Ee, bunun farklı bir özelliği olarak şimdi kameramızı yaklaştır diyeceğiz de biraz sonra diyelim onu. Yaklaşabiliriz. Şuradaki düğmeye bastığımızda tüfek şöyle ikiye kırılabiliyor. Sonra horozlu bir tüfek aynı zamanda. Bu çat sesi geldiğinde de bu boş kanı dışarıya ejektör sayesinde atabiliyor. Yine bu bütün modellerinde de var. Diğer on altı, yirmi ve otuz altıda da aynı özellik var. Sadece şu kısım çıkıyor. Bunu da söküp takarken şunu şuradan çıkarıyoruz. Bunu da çıkarak da üzerindekini de çıkarmayak. Bunu da dışarıya çıkarıyoruz. Şurayı pozelerdeki gibi, çiftelerdeki gibi şu damağı, şuradaki damağı oturtturduğumuzda bu buraya geliyor. Bu tüfek şu anda otuz altı kalibre oldu. Öyle hayal edebilirsiniz. E, namluyu da geriden on iki kalibre namlusundan küçülterek gelecekler için üç aşamada e, tarlalardaki sekiz sistemi gibi azaltarak gelmişler. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. E, yirmi ve on altı kalibrelerin namlularını getirmemiş arkadaşlar. Böyle değişik, güzel, hafif, e, çok amaçlı kullanılabilecek bir tüfek yapmışlar. Zaten aslında eskiden tek kırma varmış. E, hayvan sayısı da çok fazlaymış. Şimdi çok atan olduğu için de çok da e, biz de avcı olarak yerine göre tabii ister istemez vuruyoruz. Hemen bir tetik alnına bakayım.
Bir buçuk kiloluk bir tetik ağırlığına sahip. Klasik olarak da yüze gelmesi horoz e, şuradan nişan almayı engellemiyor. Pirinç bir arpacık var. Ucunda da şok sistemi yok. E, gayet güzel, hafif bir tüfek. Dediğimiz gibi dört bin yüz kırk tam dolu malzemeden işlenmiş bir malzeme. Ustam, bir eksiğimiz, bir hatamız var mı?
Yok abi, eksiğiniz yok.
Eklemek istediğin bir şey var mı bu tüfeğimizle ilgili?
Valla ek olarak söyleyeceğim bir şey yok. Sen zaten bütün hepsinden de bahsettin. Dediğim gibi burada on altı kalibre ve yirmi kalibreler şu anda mevcut değil. E yani buraya getirmedik, mevcut değil derken yapmış olduğumuz bir ürün bu normalde.
Evet. Hazır, her şey bitmiş durumda.
Tabii ki. Hani bunları dört farklı namlu çapında kullanabiliyor insanlar tek kasada.
Evet.
Burayı zaten özellikle bahsetmiştiniz. Buranın böyle seki gibi olmasının sebebi tek kasada on iki gibi bu aparatı oturtabilmek için buraya biraz daha fazla genişlik vermek zorunda kaldık.
Evet. Aynen. Evet. Şimdi diğer bir modeli daha var e, ustamızın ve firma sahibimiz aynı zamanda Serdar kardeşimiz. İsmi de e, Serdar ve soyadı da bizim akrabamız gibi Koç olduğu için Serdar Bey'e daha çok önem veriyoruz diyelim.
Teşekkür ederiz.
İnşallah e, diğer videolarda da daha sonra Konya'ya geldiğimizde de daha detaylı çekimler yapmak isteriz.
İnşallah inşallah. Bulunduğumuz yerde hem atış videoları olsun hem de yerinde görerek daha iyi olabileceğini düşünüyorum ben de. Yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Gelecek tabii ki. Yarın da ben gezmeye geleceğim. Ben buraya geldim ama fuara hiç gezemedim. Yarın ben çekim yapmayıp komple gezeceğim.
Yani siz geldiniz geleli zaten iş ayırdınız kendinizi. Bir oturup sohbet etme imkanı, çay kahve içme imkanı olmadı.
E, olmadı. Bir daha bardak çayınızı içemedik ama inşallah onu yarın yapacağız.
İnşallah inşallah bekleriz.
İstanbul'dan saygılar, sevgiler.